Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda e, Wild Rift'te e, dereceli maç atıyoruz. Şu an şampiyon seçim ekrandayız. E, teknik koridor seçtim arkadaşlar. Benim asıl rolüm teknik koridor. Üst, üst rol yani. Top lane. E, Mordekaiser'i çektim. Güçlü bir şampiyon. Ve henüz kullanma fırsatım olmadı Wild Rift'te. E, dereceli maçta. Normal maçlarda kullandım. Dereceli maçlarda kullanmaya çalıştım videolarda ama işte orman geldi bir defa. Zinza oynamıştık hatırlıyorsanız önceki videolarda. İşte top lane gelmemişti, support gelmişti falan filan derken fırsat olmamıştı. E, bugünkü videomuzda Mordekaiser'i aldım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar şu an e, Demir Ligi'ndeyiz. Bu arada iki tane altın gelmiş bizim Samira ve Ryze. Taşırlar herhalde. Bence bizim takım kazanır. Şöyle bir şey söyleyeceğim. Demir Ligi'ndeyiz. En son attığım videoları hatırlarsanız sıfırdan kasıyordum dereceliye. O yüzden Demir'deyiz ama artık Demir arkadaşlar çok şey olmaya başladı. İşte karşıdaki rakipler olsun, bizim rakipler olsun çok kolay bitiyor maçlar. Yani zevkli olmuyor Demir'de oynamak. Öyle söyleyeyim. Hem Demir'deki arkadaşlara da haksızlık. Yani taşıyoruz yani. Adamlar demir olmayan birisiyle oynamak zorunda değil kendi liglerinde. O yüzden bundan sonraki atacağım videolarda Wild Rift'te Demir Ligi'nden çıkmış olarak atacağım. Yani şöyle offline, çevrim dışı bir şekilde oynayacağım. Ligimi atlattıktan sonra video atacağım arkadaşlar. Artık Demir Ligi'nden video gelmeyecek. Yeteri kadar çektik bence. üç dört video yeter. Bu ligde. Artık ligde yükseldikten sonra çevrim dışı bir şekilde ondan sonra atacağım videolar.
Wild Rift'e hoş geldin.
Ee, ve bu sürelerde uzun zamandır Wild Rift videosu atmıyordum. En son bayramdan önce iki haftanın bir hafta öncesinde falan atmıştım arkadaşlar. Yani üç dört hafta geçiyor.
Minyonlar harekete geçti.
Neredeyse bir aydır Wild Rift videosu gelmiyor. O yüzden bu aralar Wild Rift videosu gelecek. Haberiniz olsun. Lane'imize geldik. Çalıya geçtim. Gördük Garen'i. Klasik bir karakter almış. Güzel. He, Q'yu tutturdu. İyi başladı. Buradan bir Q atarsam eşitleriz. Aynen.
İlk kan döküldü.
Bu lane benim avantajım arkadaşlar. Mordekaiser çok güçlü bir char. Ve uzaktan Q ata ata da dürtebilirim. Hiçbir şey yapamaz bana. Güzel. Yakınıma girdiğinde bu şekilde pasif açılıyor. E'yi açacağım. Güzel çektik. Bu kuleye girme şansı yok artık. Sıçra, tutuştur ne varsa attım. Pasifle keseceğim. Düz vuruş atmaya kalkarsam yavaşlarım. Kestik. Güzel. Orada düz vuruş atmaya çalışsam arkadaşlar benim çar duraklayacaktı böyle bir anlığına. Kaçabilir de pasiften. O yüzden pasifle kestim direkt yürüyerek. Gelmişken kayıcılığı da alalım. Çok az canı kalmış. Güzel.
Şu minyonları itip gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar base'e. Güzel, pasif de açıldı. Arkadaşlar şu Mordekaiser'in en sevdiğim özelliği pasifinin herhangi bir şeyden açılması. Gerçekten çok güzel oluyor. Neyse zorlamayacağım. Belki alırdım ama zorlamayacağım arkadaşlar. Tutuşturu falan vardır, bir şey vardır. Mordekaiser'in en sevdiğim özelliği arkadaşlar pasif sadece şampiyonlardan açılmıyor. Yani minyondan açıp pasifle rakibe de girebiliyoruz. O güzel.
Rakip katledildi.
Bu arada zırh ayakkabısı aldım. Hem lane'e daha hızlı gidebilmek için, daha hızlı koşabilmek için. Hem de e, Garen'in verdiği hasarı azaltmak başlarda güzel. Şu an bizi öldürme şansı yok teke tekte bence. Kule, kuleden hasar yemezsek. Ve Mordekaiser'in bir, gözü, bir güzel özelliği daha var arkadaşlar. Wild Rift'te çok çabuk beş oluyorsunuz ya arkadaşlar. Ultiniz çok çabuk açılıyor. Ve karşı rakibin, karşı ormancının size gank atma olasılığı çok düşük. Bu arada hala minyon almaya çalışıyorum. Gitsene.
Rakibi katletti.
Aldık arkadaşlar. Karşı rakibimiz gerçekten demir bu arada. Bir altın falan da oynayamaz yani bu çocuk. Altında falan. Güzel. Minyonları alalım.
Rakip katledildi.
Totemi attım, base atıyorum. Bir kill daha aldık. Şu Hextech parçasını bitireyim. Aynen, Hextech parçasını da aldım. Yine gidiyorum lane'ime. Bu arada Ryze Gen'ye gelmiş aslında. Base atmasam olur muydu ama kulesinin altında oynuyor yani. Yapacak bir şey yok. Warwick ne yapıyor ya orada? Haritaya bakarsanız arkadaşlar Warwick adamların kulesinin içinde geziyor. Güzel, ucundan çektik. Ultiyi yanlış attım arkadaşlar. Arkasına geçip atsaydım alan diğer taraf, bizim tarafa küçülecekti.
Takımından biri katledildi.
Şu an kaçma olasılığı var. Q'yu da kaçırdık. Bir canla kaçtı. Hem ultiyi yanlış tarafa attım hem bir, def bir defa Q kaçırdım. O Q'yu kaçırmasam öldürürdüm. Olsun, en azından base'e gitsin, biz minyonlarımızı alalım. Kuleye vuralım.
Geliyorum.
Minyonları da aldık. Güzel. Bir tane plaka çıkar mı buradan? Bir totem atayım Garen'in geldiğini görmek için. Şu meyvesini yiyeyim. Garen'e dürtüyoruz sürekli, yemesin meyveyi. Çocuk da dayanamıyor, bana girmek istiyor ama kazanma şansı yok. Baksana kulenin altında dürtüyorum adamı. Kulesinin altında bile güvenli değil.
E atsam. O güzel doşladı. Q sıçra düz vuruş. Yok, yanlış attık sıçrayı. O da sıçra attı. Güzel, en azından sıçrasını aldık. Bir canına kaçtı ama yapacak bir şey yok. Sıçra düz vuruş yapacaktım. Ee, kırmızı tarafına kaçar dedim. Sıç şeyle, tohumla. Aşağı doğru gitti. Beklemiyordum. Olsun. İkidir bir canına kaçıyor ama artık kule altı yaparım. Yine dürtüp dürtüp. Güzel plaka aldık.
Aman vermiyor. Büyülü grup ve alev ejderi ortaya çıktı. Ejder'e saldır.
Güzel. Bu arada bu Wild Rift'te Morde'nin pasifi daha fazla sürüyor. Onu fark ettim. Uzun sürüyor yani, kısa değil. E'nin menzili falan da uzun. Güzel, baya güzel burada. Nerf falan yer mi acaba?
Büyülü gruba saldır.
Belki bu liglerde güçlü, bilmiyorum arkadaşlar. İleride, ileriki videolarda güzel liglere çıktığımızda bakalım. Yani karşımızdakiler ne yapıyor? Belki alıyorlar mı orayı? Belki kazanan bir çar var. Belki Darius alıyordur. Güzel, arkaya çektim. Arkaya çekip ulti attım. Bakın arkadaşlar, şu an bizim tarafa doğru daha fazla alan var. O yüzden arkadan atmak daha mantıklı. Kaçamadı çocuk. Tutuşturla aldık.
Mükemmel. Takımın büyülü grubu katletti.
Güzel. Bir plaka daha aldım. Çok güzel. Bu arada aşağıda ne oluyor? Vay vay Ahri var. Savaş var orada. Yardıma gidiyorum arkadaşlar. Ahri benim tarafa kaçtı. Yapacak bir şey yok çünkü. Çektim eğini. Duvar kurtardı derken Warwick <laughs> uçarak geldi. Aldı kili. Haritaya da bakmak lazım arkadaşlar. Mesela ben orada görmesem çocukları, base atsam burada. Ya da kuleye vurmaya devam etsem belki Ahri kaçacak, Vay kaçacak. Sayemizde kill aldık.
Büyülü grup orta koridorda çağrıldı.
Yok, şu an hiç hata yok arkadaşlar. Ryze gelmiş. Kaçmak zorunda kaldı. Kaç git, base'e gitmezse ben buradan kule altı yaparım buna. Bakayım. Kararsız kalmış ama gitmemiş. Kuleyi alacağımı görünce gitmemiş arkadaşlar herhalde. Gireceğim arkadaşlar. Şu, bu saatten sonra keserim herhalde. Sıçrayla çıkarım. Sıçraya gerek bile kalmadı. Meyveyi yeseydi belki bir şansı olurdu. Yok, kuleyi almayayım diye. Base atmadı, boşa gitti. Meyveyi yiyelim arkadaşlar. Vay bitti ama yap olsun. Buradan alırım herhalde kuleyi.
Yok, alamadık. Bir canı kaldı. Bir vuruşluk canı kaldı. Alırım ama şimdi zaten. Garen gelse bile vuracağım kuleye arkadaşlar. Hiçbir şey olmaz. Güzel. Artık burada base atmam vakti geldi, yeter.
Takımından biri katledildi.
Mid'de ne oluyor? Savaş çıkmış.
Kulesi yerle bir oldu.
Bizimkilerin çıkması lazım, yoksa ölürler orada. Vadiyaran bitirdim.
Rakip ikiledi.
Güzel. Diğer eşyalarımı aldım. Işınlandık. Geçerken kırmızıyı da aldım arkadaşlar. Mid'e geçeceğim çünkü mid'deydi adamlar. Ne oluyor? Ezreal var. Deneyeyim şansımı. Güzel. E attığı yere E attık arkadaşlar. Ulti tutuştur. Kaçamaz artık. Bariyer attı ama nafile arkadaşlar yani. E attı ya arkadaşlar arkaya doğru. Ben de oraya E atmıştım zaten. Yanlış yere E attı. Artık o skill'i kaçırdıktan sonra zaten kaçışı yok artık Morde'den. Ulti ile aldık direkt.
Seriye bağladı.
Ne oluyor? Aşağıda da bir şey var. Haritaya bakarak gidiyorum arkadaşlar. Nerede bir olay var, yardıma gitmeye çalışıyorum çocuklara. Leona'ya giriyorlar. Kaçmasın diye E attım. Güzel. Çocukların killini çaldık gibi bir şey oldu ama olsun. Ezreal gelmiş ama ben lane'i ittireceğim artık, yeter. Savaş savaş savaş. Bu arada bottaki kuleyi almamış bizimkiler. Bizim Samira Gil, Samira Nautilus lane'i kazanmıyor muydu ya?
Kulesi yerle bir oldu.
Hiç kuleye vurmamışlar neredeyse. Ben alacağım arkadaşlar kuleyi. Samira zaten yukarı gitmiş. Güzel. Minyonları da kestik. Şu an alırım arkadaşlar kuleyi. Kimse yok zaten burada. İki kişi yukarıda. İki... Mid'de Vi var. Leona da mid'de. Ezreal ölü zaten. Şu an kimse bizde yok. Haritaya bakıyorum arkadaşlar. Rahat rahat vuruyorum kuleye.
Yerle bir oldu.
Siz de haritaya bakarak oynayın. Çok önemli.
Rakip katledildi.
Bakın mesela. Aldım kuleyi. Haritaya baktım ne var ne yok. Leona yakın mesela bana, savaşıyor Warwick'le. Gidiyorum, desteğe gidiyorum çocuğa. Çünkü başka bir şey yap- yapamıyorum zaten. Desteğe geldim bizim çocuğa. Attım tutuşturu. Son anda bir Q atarsam alırım. Aldım. Oo, kule çok vurdu. Sıçrayla kaçtım buradan. Çok güzel. Sıçrama olmasa Ezreal beni keserdi arkadaşlar orada. Artık o kadar da değil. Güzel bir şekilde son anda Leona'yı aldım Q'yla. Kaçtım arkadaşlar duvardan sıçrayla. Totem atıyorum base atmadan. Zeki'yi aldım. Güzel. A P itemleri daha aldık birkaç tane. Ejder var. Ejder'e doğru gidiyorum. Samira da Ejder'e ping girdi zaten. Ejder'i alalım.
Tek başına mı alıyor Samira? Yardım edelim çocuğa. Güzel. Pasifle aldık. Ejderi ben aldığım için gold'unu. Yampiri'nin gold'unu bıraktım çocuğa. A D C zaten. Ne oluyor? Ahri ışınlanı geldi. Yalnız beni kesin. Ulti attı. Attım ultiyi kaçmasın diye. Yoksa kaçar. Aa, Ezreal'in bir canı kalmış. İteme bastım, hızlandım. Q. Aynen. Çok güzel. ikide iki yaptık. Destan yazmışız arkadaşlar bu arada. dokuz kill'imiz var. Hiç fark etmedim. dokuz kill almışız. Bu arada biraz şey, arkadaşlar Ahri'de aslında Warwick'le birlikteydik mesela. Niye ultiyi aldım? Yani Warwick ultisine geldi zaten. Ultisi yoktu Warwick'in. Yetişemezdi Ahri'ye. Ahri ultiyle kaçar da kaçmasın diye ulti attım. Ezreal de önümüze lokma gibi düştü. Bu ufak item de işe yaradı yani. Hızlandık, yetiştik adama. Güzel, kuleyi de aldık. Şu an çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Ahri gelmiş bana. Base atacaktım burada ama olsun. Kanka sen beni tek başına kesemen yalnız. Güzel. Sıçrattı yere Q. Ez'i de keserim bu arada. Fark etmez. Tutuştur attım. Q attım gitti. Warwick desteğe gelmiş ama gerek kalmadı. <laughs> Vi gelmiş. Sonra kalkan basmam. Aynen. Ultiye basmam lazım arkadaşlar. Yoksa Garen kesecek ultiyle. Aynen. Buradan da kaçtık. Canımızı arttırdık bu arada. Şuna baksanız arkadaşlar, bir canım vardı da yüzde elli canım var şu an. Ne yapıyorsun kanka sen? Güzel, Warwick Garen'i oyalıyor. Gel oğlum buraya. Kesmiş bir de. Bir canına kaldı. Leona geri döndü Warwick'i kesmek için. Kesemedi. <laughs> Arkadaşlar Warwick de iyi oynuyor bu arada. Bizim takım iyi oynuyor baya. Sağ olsun çocuk burada ben iki vs bir atarken yardıma geldi. Yardım etmeden öldürdük biz zaten iki, iki kişiyi ama. Sonra o Garen'i oyalamasa, kesmese ölüyordum ben burada. Oğlum sal beni ya. Alır mıyım burada? Sıçra son anda. Hadi oğlum gel. Warwick yine yardıma geldi. Aslanım benim. <laughs> Adam adam. Yani duo mu olsa anca bu kadar yardıma gelir. Adamsın Warwick. Güzel. Artık base atayım arkadaşlar. Yok, şu minyonları da alayım. Aç gözlülük. Güzel. Tam geliyordu beni öldürmek için ulti atacaktı. Bu sefer bizim çocuklar geldi. Ölmüyorum arkadaşlar. Base atalım. Nautilus ne yapıyor? Yardım edeyim çocuğa. Nautilus girme oğlum. Her yer base atmamız lazım. Pasif açıldı. Ulti çarptı ya. Arkadaşlar o Nautilus orada öldü zaten. Ben kaçıyorum. Çocuğa yardım etmeye çalıştım ama elimden bu kadar geliyor. Şu an base atayım diyeceğim. Bizim çocuklar barona girmiş. Yine de atamadık. Yardıma gitmem lazım. Güzel, birbirimizi çekti haliyle. Direkt ulti attım çünkü arkadaşlarını gördüm. Yardıma gelmelerini istemiyorum. Kaç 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 kaç. Hızlanmaya bastım arkadaşlar. Yoksa Vay yetişiyordu. Biraz geri geldim, baitledim. Bizim çocuklar geldiği için. Aynen. Samira'da kaldı ki olsun. Oo güzel.
Leona tek kalmış, kaçamaz. üçte üç attı Samira, helal oğlum. on beş killimiz var arkadaşlar. on beşe sıfır. Daha ölmedik. Arkadaşlar kaç defa bir canla kaçtık, ölmedik. Şu an yüzde yetmiş yüzde seksen canım var.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Ya tam base atacağım bir olay oluyor. Tam base atacağım bir olay oluyor. Bir türlü base atamadık. Çeker miyim onu? Çektim, onu da öldürdük. Samira'ya kalır. Kalsın, zaten bizde on beş kill var. Arkadaşlar domine ettik bu arada yani. Haritanın her yerindeyiz. S F attılar arkadaşlar. Pes ettiler. Güzel. Güzel, çok rahat aldık arkadaşlar. Haritanın her yerindeydik. Bu arada beş buçuk K gold'um vardı. Yani bir base atsam iki buçuk tane item falan bitirdim de attırmadılar. M V P olduk bu arada, güzel. E biz de Ahmet Olim burada artık M V P. Herkes bize like atmış. Eyvallah çocuklar. Ben de size atıyorum. Adamsınız. Evet arkadaşlar. Bu maçımız da bu şekildeydi. E, zafer ekranını görüyorsunuz siz de. Bu şekilde kalsın. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Ne zamandır Wild Rift videosu gelmiyordu. Bu aralar Wild Rift videosu atmayı düşünüyorum. Ee, ama şöyle bir şey, dediğim gibi videoda da bahsettiğim gibi artık bu ligde video atmayacağım. Çok kolay geçiyor. Ee, çok kolay geçmesi güzel değil bence. Birazcık rekabetli olması lazım. O yüzden e, video dışı kasacağım. Lig atladıktan sonra videolar gelecek. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Sonraki videolar görüşmek üzere. Hoşça kalın.